Efendim dinliyorum. Anlaşıldı. Kızım Alev,
Buyurun efendim.
içeri kimseyi almıyorsun. Uzun sürebilecek bir telefon görüşmesi yapacağım.
Anlaşıldı.
Alo.
Hatta kalınız lütfen.
Efendim sizi çağırttım ama bunu kaçırmak istemezsiniz diye düşündüm.
Ne yaptın, ne yaptın? Ver. Dur. Kıbrıs Cumhurbaşkanı Başpiskopos Makaryos.
Ünvanlar tarafımızdan biliniyor.
Dinliyorum.
Önce suikastlere uğrayacaksın. Sonra darbeyle devrileceksin. Bu bir önceki tebliğ.
Bakanlar Kurulum'la değerlendiriyorum. Ama içimizde köstebekler olma ihtimaline karşın hızlı hareket edemiyorum. Tekli görüşmeler şeklinde
İlgilenmiyoruz. Bir önceki tebliğin üstüne yeni bir tebliğ var.
biliyorum.
Grivas'la ekibi muhtemelen senden habersiz gizli bir savaş hazırlığı yürütüyor.
Ben kendilerine Demirel Kolyas görüşmesine kadar durmalarını emrettim.
Demek ki ünvanlar pek bir işe yaramıyor. Onlara engel olmanın bir yolunu bulamazsan resmi yok sayılman gayri resmi görüşmelere de sirayet edecek.
Benim gerçekten haberim yok.
İkinci tebliğ sona ermiştir.
Grivas ve Samson neler karıştırıyor derhal bana öğren. Derhal! Ayrıca ambargoyu da hafiflet.
Anlamadım.
Dediğimi yap! Adamlar diplomatik oyunu doğru oynuyorlar. Sovyetlerle anlaştılar. Yunanistan'ı tedirgin ettiler. İyice yalnız kalıyorum. Yok sayılacak bir kanalda olsa bu iletişimi kaybetmemeliyim. Hepimiz Cunta'nın elindeyse eğer onu kesecek bir güce yanaşmamız lazım. O da ancak Türkiye'dir.
Enosis?
Enosis'i yapabilmem için sağ ve bu koltukta olmam lazım. Önce bunun için çabalıyorum. Git.